Pardus Dönüşümü İşbirliği Protokolünü imzalamak üzere bir araya geldik. Bu vesileyle her birinize katılımınız için teşekkür ediyor. Sizleri saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Diyanet İşleri Başkanlığımız yüce dinimizle ilgili Avrupa'dan Amerika'ya, Asya'dan Afrika'ya evrensel düzeyde güvenilen ve referans alınan göz bebeği bir kurumumuz. Başkanımız da az önce değindiler. Diyanet teknolojinin sunduğu imkanlardan en iyi şekilde faydalanmaya çalışıyor. Böylece yürütülen hizmetleri toplumun tüm katmanlarına eksiksiz bir şekilde ulaştırmaya çalışıyor. Yeri gelmişken değinmek istiyorum. Ben de Diyanet'in mobil uygulamalarını sürekli kullanıyorum ve oldukça memnunum. Teknolojiyi bu denli etkin kullanan Diyanet geçen sene tüm kamu kurumlarına örnek olacak bir karar aldı. Milli yazılım hamlesini hayata geçirerek merkez, taşra ve yurt dışı teşkilatlarının tamamında bilgi işlem altyapısını millileştirmeye odaklandı. Diyanet'te şimdiye kadar sekiz yüz yetmiş iki kullanıcı TÜBİTAK ULAKBİM tarafından geliştirilen yerli ve milli yazılım Pardus'a geçti. Yurt dışındaki bulut sunucularındaki veriler kurumun kendi veri merkezine taşındı. Ayrıca bu dönemde Diyanet sunucularına TÜBİTAK'ın kurulum rehberlerini yayınladığı açık kaynak Jitsi video, video, e, konferans sistemi de kurulmuş oldu. Böylece başkanlığımız pandemi sürecinde güvenli ve maliyet etkin bir sistemi en hızlı devreye alan kurumlarımızdan bir tanesi oldu. Bugün imzalayacağımız protokolle açık kaynak Pardus'un Diyanet'in merkez ve taşra teşkilatlarında kullanılan on bin bilgisayara yaygınlaştırılması mümkün olacak. Bakınız, bu durum yerli ve milli yazılım alanında kamuda şimdiye kadar yapılmış olan en yaygın kullanım sözleşmesi anlamına geliyor. Değerli basın mensupları, açık kaynak teknolojiler bağımsız ve güvenli bir bilişim altyapısına sahip olmada kritik bir önem taşıyor. Açık kaynak teknolojileri kullanarak ticari firmaların size çizmeye çalıştıkları sınırların dışına çıkmış oluyorsunuz. Tabii bu durum sizi bilişim alanında tüketici olmaktan çıkarıp üretici olmaya doğru teşvik ediyor.
Açık kaynak aynı zamanda siber güvenlik açısından da önemli avantajlar sunuyor. Yurt dışından alınan ürünler hem bilgi güvenliği, hem dışa bağımlılık, hem de maddiyat anlamında önemli maliyetler doğurabiliyor. Biz bakanlık olarak yazılım ekosisteminin geliştirilmesini son derece önemsiyoruz. Dijital dönüşüm ve yapay zeka temelli tüm teknolojilerin tabanında yazılım, yazılımın omurgasında da insan kaynağı var. Yazılım ekosistemimizi daha da ileri taşımak adına Türkiye Açık Kaynak Platformu'nu kurduk. Platformda özel sektörden, kamudan, sivil toplum kuruluşlarından ve üniversitelerden paydaşlarımız var. Yürüteceğimiz projelerle ülkemizdeki yazılımcı sayısını ve niteliğini arttırmayı hedefliyor. Açık kaynak kodla geliştirilecek kritik yazılımları yurt içinde üretmek istiyoruz. Bu sayede bilişim alanındaki dışı bağımlılığı azaltacak, milli kaynakların yurt içinde kalmasını sağlayacak ve siber güvenlik sorunlarını bertaraf etmiş olacağız. Pardus'un, Pardus'un yaygınlaştırılması da titizlikle yürüttüğümüz projelerden bir tanesi. Şu an yüz bine yakın kullanıcı PARDUS işletim sistemi kullanıyor. Sağlık, Çevre ve Şehircilik, Tarım ve Orman, Milli Savunma Bakanlıklarıyla Strateji ve Bütçe Başkanlığı gibi kurumlar hali hazırda analiz ve dönüşüm sürecindeler. Pardus'u erken yaşlarda öğrencilerimize tanıtmak istiyoruz. Bu manada Milli Eğitim Bakanlığı'yla sınıflardaki akıllı tahtalara özel bir PARDUS sürümünü de yaygınlaştırıyoruz. PARDUS ne kadar fazla yaygınlaşırsa eksiklikleri de o denli tespit edilip raporlanacak ve bu sayede geliştirme süreçleri de hızlanmış olacak. Yeni teknolojiler için PARDUS sürümleri hazırlamaya da devam ediyoruz. Nesnelerin interneti dünyasında en yaygın kullanılan A R M işlemci tabanlı mini bilgisayarlar için yakın zamanda da bir sürüm çıkaracağız. Böylece PARDUS masaüstü çözümlerin yanında akıllı cihazlar arasında da yerini alacak. Gençlerin bu sistemi kullanmasını teşvik etmek için interaktif eğitim içerikleri hazırlıyoruz. Konu eğitimden açılmışken Türkiye Açık Kaynak Platformu'nun son iki aydır devam eden açık kaynak seminerleri hakkında da kısa bir bilgi vermek istiyorum. Konunun ehli yetmişten fazla uzman gönüllü olarak bu programa katkı sağladılar. Platformun sosyal medya kanalındaki seminerleri dört yüz bine yakın kişi tarafından izlendi. Temmuz ayından itibaren özellikle E, PARDUS olmak üzere çevrim içi seminerlere başlayacağız. Bu eğitimleri başarıyla tamamlayanlara bir dijital rozet takdim edeceğiz. Dijital rozete sahip olanlar bu alandaki yetkinliklerini ispatlamış olacaklar. Yine açık kaynak platformu kanalıyla kodlama eğitim programları düzenleyecek ve yeni nesil yazılımcı okulları açacağız. Oyunla öğrenme temelli bu okullar her sene inşallah binlerce mezun verecek. Kıymetli basın mensupları, bilişim alanında yerli ve milli çözümler geliştirilmesinde en önemli paydaşlarımızdan bir tanesi de Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisimiz. Bu vesileyle Başkanımız Sayın Ali Taha Koç'a da gösterdiği işbirliği için buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Milli teknoloji hamlemiz attığımız somut adımlar sayesinde hızla hayat bulacak. Sözlerimi noktalarken Diyanet İşleri Başkanlığımıza ve hocamıza milli yazılıma geçişte gösterdiği hassasiyet ve farkındalık için sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Milli teknoloji hamlesine kararlılıkla sahip çıkmanız gerçekten gücümüze güç katıyor. Ümit ediyorum ki sizlerin gösterdiği bu vizyoner yaklaşım kamu ve özel sektör kuruluşlarımıza ilham kaynağı olur. İmzalayacağımız bu işbirliği protokolünün hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bir peçetemiz var mı?
Yaz Kur'an kursları bu yaz Diyanet T V'de. Kur'an öğrenmeye, Kur'an okuyuşumuzu güzelleştirmeye ve dini bilgileri öğrenmeye hepinizi bekliyoruz. Kitaplarınızı müftülüklerden alabilir veya dijital olarak indirebilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey Diyanet İşleri Başkanlığı'nın W